Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Muhterem cemaat-i müslimin, değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Değerli müminler, sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin hem dünyamıza hem de ahiretimize ışık tutan o güzel hadis-i şeriflerini inşallah hep birlikte tefekkür etmeye devam ediyoruz. Okuduğumuz bölüm yasaklar bölümü. Yani dinimizin yapılmasını istemediği hususlar. Birinci okuyacağımız hadis-i şerifimiz Cabir radıyallahu anh tarafından rivayet edilen bir hadis-i şerif. Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. La yus'elu bi vecihillahi illel cennet. Allah'ın rızası adına sadece cennet istenebilir. Bunun dışında maddi bir şey istemek doğru değildir. Bunu zaten İslam alimleri caiz de görmemiştir. Böyle Allah rızası için bir yardım istediğimiz zaman ancak Allah'tan cennetini, e, lütuflarını, ikramlarını isteyebiliriz. Ancak onun dışında Allah adını maddiyata alet ettiğimiz zaman Allah adına bana yardım et, Allah adına ya da Allah rızası için şöyle bana yardım et gibi şeyler söylemek, bunlar caiz değildir. Ancak İslam alimleri demişlerdir ki kişi çok mağdurdur, sıkıntılıdır, bayağı da bir ihtiyacı vardır. Allah rızası derse insanlar yardım edecek. Ancak o zarureten onu söyleyebilir. Ancak onun dışında kullanmak caiz değildir demişlerdir. Dolayısıyla Allah Celle Celaluhu bütün alemlerin Rabbidir. Onun adı, onun yüceliği ve onun rızası böyle e, maddi konulara alet edilemez. Şimdi bunu hem biraz daha açalım hem de bu konuyla alakalı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadis-i şerifini okuyalım. Bu da Ebu Davud ve Nesai'de geçen bir hadis-i şerif.
Ehl-i Sünnet'in temel hadis kitaplarından Kütüb-i Sitte içerisinde yer alan bir hadis-i şerif. Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh tarafından rivayet edilen bir hadis-i şerif. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Men isteade billahi, bir kimse bir kötülük görecek, bir sıkıntı görecek, Allah'a sığınıyor, Allah'ım beni koru diyor. E biz de böyle bir sıkıntı, dert, problem içerisinde bir insan böyle bir e, sığınma, korunma talep ediyor, bir zarar görmesin diye. Fe'iduhu, Efendimiz onu koruyun diyor. Dolayısıyla bize sığınan, bizden yardım isteyen e, ve gelebilecek sağdan soldan kötülüklerden dolayı Allah'a sığınan, yardım isteyen insanın e, nedir diyor? Onu korumaya alın, himaye edin buyuruyor. Daha ve men se'ele billahi, ve bir kimse Allah için bir şey istediği zaman bir zarureti vardır, sıkıntılı bir durumu vardır, başka bir çaresi kalmamış. Sizden Allah rızası için bir şey istediği zaman fe'aduhu, ona verin. Tabi bu işi ticaret olarak kullananlar, insanların duygularını, vicdanlarını, dinlerini efendim istismar etmeye çalışanlara kesinlikle zaten vermeyeceğiz. O para boşa gitmiş olur. Diğer ihtiyaç sahiplerinin hakkı onlara gitmiş olur. Ancak ihtiyaç sahibi olan bir kimse gerçekten bizden Allah rızası için bir talepte bulunduğu zaman biz de onun ihtiyaç sahibi olduğunu bilir isek ona yardım etmemiz gerekir. Efendimiz verin, onu geri çevirmeyin buyur. Daha ve men deaküm, ve sizi böyle bir davete çağırdıkları zaman, bu sünnet olabilir, herhangi bir düğün olabilir, bir farklı bir cemiyet olabilir. E, tabi bunlar meşru olmak kaydıyla feecibuhu, ona icabet edin. Ama meşru olmazsa, Allah'ın e, haram kıldığı hususlar işlenirse, farzları terk edilirse, orada günah işlenirse o tür davetlere icabet edilmez. Hatta karşı taraf kırılsa bile Allahu Teala'nın hatırı her şeyin üstündedir. Dolayısıyla kulların hatırı için Allah'ın hatırı feda edilemez. Kullar ölür ancak alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu bakidir ve ahirette de bizi hesaba çekecek olan O'dur. Dolayısıyla her zaman Allah'ın hatırını yüce tutmamız gerekir. Bir davet olduğu zaman şayet meşru ise, haram günah işlenmiyor ise o davete icabet etmek gerekir. Bu sünnettir, çok da sevaptır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek sözlerine şöyle devam etti. Ve men sana ileyküm ma'rufen, birisi size bir iyilik yaptığı zaman siz de fekâfi'uhu, ona karşılık verin.
Yani bizde böyle bir örf var zaten. Ee, bir komşu bir tabakta bir şey getirdiği zaman biz de tabağı boş göndermeyiz, tencereyi boş göndermeyiz. Muhakkak bir şeyler koyarız. İşte bütün bunlar da nedir? Ee, KUR'AN ve sünnet çizgisinden, KUR'AN ve sünnetten süzüle süzüle bir kültür haline gelmiştir. Dolayısıyla bu yaptıklarımızdan da çok çok sevaba giriyoruz. Onlar bize iyilik etti, biz de onlara iyilik olarak karşılık veriyoruz. Hatta iyilikte karşılığı biraz daha fazla artırmak, fazla yapmak o daha da fazla sevaptır. Hani KUR'AN-ı Kerim'de size birisi selam verdiği zaman ona aynıyla karşılık verin ya da daha fazlasıyla karşılık verin denmiştir. Nedir? Selamun aleyküm, aleyküm selam. Aynıyla karşılık verdik. Ama selamun aleyküm dedi ve aleyküm selam ve rahmetullah dedik. Bak fazlasıyla karşılık verdik. Çok da sevaba girdik. Ya da ve aleyküm selam ve rahmetullah ve berekatuh dedik. Bu sefer biz e, selama daha fazlasıyla karşılık verdiğimizden dolayı çokça sevaba girmiş olduk. Dolayısıyla yapılan iyiliklerden muhakkak bir karşılığını vermek lazım. Ona bir yardımcı olmak lazım. Tabii biz bir iyilik yaparken karşılık bekleme niyetiyle yapmayacağız. Yapılan iyilikler Allah rızası için yapılır. Niyet de Allah rızası için olduğu zaman yapılan işin bereketi, sevabı vardır. Mesela bu e, sosyal dayanışma olarak böyle bir kişi evlendiği zaman ne yaparız? İnsanlar takı takarlar, hediyeler alırlar. E tabi burada şöyle bir niyet olursa e, o işin sevabı olmaz. E, ben sana şunu takıyorum, sen de bana bunu takacaksın. E, şu anda böyle bir şey de var. Kameraya da kaydediyorlar. Şu bunu takmış, bu bunu takmış. Efendim ben de ona onu takayım. Ya da ben ona şunu takmıştım, o ona eksik taktı, az taktı gibi böyle bir şey e, doğru değildir. E, borç veriyorsan de ki ben sana bu altını borç veriyorum. Hediyeyi borç veriyorum. Ama düğünde takılanlar normal bizim genel kültürümüzde nedir? Allah rızası için, evlendiği için kişi Allah e, evlenene de ev yapana da yardım edermiş. Dolayısıyla biz de yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ancak burada bir karşılık beklerse kaybeder. Onun bir sevabı olmaz. Ama e, karşılık beklemeden yapmamız gerekir. Doğru olan budur, sevap olan da budur. Dolayısıyla birisi bize gelip de düğünümüzde ya da cemiyetimizde bir ikramlarda takı vesaire falan taktığı zaman biz elbette zaten onun böyle bir cemiyeti olduğu zaman imkanımız varsa e, onu bundan mahrum etmeyiz. Ona da yardımcı olmaya çalışırız. Bu normal insani olarak da Müslümanlık olarak da bunu gerektirir. Ne buyurdu Efendimiz? Size birisi bir iyilik yaptığı zaman ona karşılığını verin iyilik olarak. Fe illem tecidû, şayet böyle bir e, imkanınız yok. Yani karşılık vermişse bir iyilik yapıldı, bir hediyeler verildi, bir şeyler yapıldı. Siz de ona karşılık vermek istiyorsunuz. Maddi bir imkanınız yok, böyle bir karşılık veremiyorsunuz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki ma tükâfiûnehu bihi fed'û leh. E siz ona onun yapmış olduğu iyiliğe karşılık veremeyecek durumda iseniz ona dua edin.
Allah razı olsun. Allah mükafatını artırsın, sevabını artırsın. Allah seni sıkıntılardan kurtarsın, ecrini artırsın, seni peygamberimize cennette komşu eylesin gibi kişi böyle bir şeyler dua eder. Hatta Efendimiz e, bu dua kısmını şu şekilde özellikle altını çizerek bizlere vurgulamıştır. Hatta terav enneküm kad kâfetumuhu. Yani o kadar çok ona dua edin ki böyle içinizde tamam artık e, bana yaptığı iyiliğin karşılığına ya bu dua tamam yani ettim artık bayağı ettim denilebilecek noktaya kadar dua edin diyor. E ne kadar güzel. Yani iyilik yaparsak iyilik buluruz. E, sevaplı işler yaparsak e, onun mükafatını alırız. Ve Allahu Teala Zülcelal Hazretleri de etmiş olduğumuz dualarda da bizlere sevap verir, mükafat verir. Dolayısıyla iyilik yapan iyilik bulur. Kötülük yapan kötülük bulur ve sevaplı işler yapan da sevap kazanır. Rabbimizin emrini, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini, yolunu, Müslümanlığını yaşama gayretinde olan kimse de Allah'ın izniyle dünyada da onun karşılığını görür. Asıl ebedi alemde o muhteşem ebedi bir karşılığını görecektir. O da cennettir. Rabbimizin rızasıdır. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi dini mubini İslam'ı bilinçli olarak öğrenip şuurlu olarak amel eden kullarından eylesin. Şimdi bu konuda şöyle ifade edelim. Bir iyilik yaptığımız zaman bu iyiliğin karşılığını Allah verecektir. İyiliğin karşılığını beklememek lazım. Mesela Kur'an-ı Kerim'de yüz on dört sureden birisi İnsan suresidir. Diğer adı Dehr, zaman. Yani insan çok kıymetlidir, zaman da çok kıymetlidir. Dolayısıyla insanın belli bir zamanı, eceli vardır. Artık o ömür bittikten sonra eceli gelir ve dünya hayatı bitmiş olur. Dolayısıyla insan dünyadaki zaman dilimini çok iyi değerlendirmeli ki ahirette ebedi alemi sevinç olarak, mutluluk olarak, Rabbimizin rızası olarak kazanmış olsun. Şimdi bu Dehir yani İnsan suresinde orada bir kısım müminlerin, cennet ehlinin özelliklerinden Rabbimiz bahseder. Onlar ihtiyaç sahibi olanlara, fakir fukaraya kendilerinin ihtiyacı olduğu halde canları çekmiş olmasına rağmen yiyeceklerini onlara, ihtiyaç sahiplerine verirler. Esirleri, efendim böyle mağdur durumda olan insanları, yetim, öksüzü böyle sıkıntılarını gidermeye çalışır, onları yedirmeye çalışırlar. Kendi canları da çekiyor. Şimdi ayet-i kerimenin devamında onlar bu iyilikleri yaparken bir karşılık beklemezler diyor. Hatta teşekkür bile beklemezler. Dolayısıyla biz iyiliğimizi yaparız, bir teşekkür de beklemeyiz. Biz bunun mükafatını alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu'dan bekleriz. O da hiçbir kimsenin ecrini zayi etmez. Dolayısıyla yapacağımız iyilik hangi ortamda olursa olsun, hangi zaman diliminde olursa olsun, hangi mekanda olursa olsun bize sevap kazandırır. Yani şöyle düşünmemek lazım. Ya buna iyilik yaptık ama bu hiç yani Bu iyilikten anlayan bir insan değil. E, besle kargayı, oysun gözünü, efendim merhametten maraz doğar gibi. Böyle bunlar neye geliyor? Yani iyilik yapmaktan uzaklaştıracak argümanlar olarak. Fakat bizim atalarımızdan gelen çok hoş, güzel, hikmetli, e, insanın dünyasına da ahiretine de böyle ışık tutacak güzel sözler var atalarımızda. Mesela onlardan birisi şudur: İyilik yap, denize at. Ya balık bilmezse Halik bilir. Olay budur. Yani biz yaparız bir iyiliği. İyiliği yaptığımız arkadaşımız olur. Kıymet bilmezse o onun sorunu. İyilik yaparız kardeşimize. O iyiliğin kıymetini bilmezse o onun sorunu. Komşumuza, akrabalarımıza iyilik yaparız. Onun kıymetini bilmezse o onun sorunu. Fakat bizim görevimiz neydi? Allah için iyilik yapmak, sevaplı işleri yapmak ve bunun mükafatını Allah Celle Celaluhu'dan almış oluruz. Bu niyette olursak kazanmış oluruz. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi yaptığımız, yapacağımız bütün iyilikleri sadece ve sadece Allah rızası için yapan kullarından eylesin. Şimdi bakıyoruz geçen yüzyılda yaşayan insanların hepsi mezarda. Hepsi mezarda. Yani köy mezarlıklarında, şehir mezarlıklarında hepsi toprağın altında. E şimdi onlardan iyi işler yapanlar kazandı. Ama iyi işler yapmayanlar kaybetti. E şimdi şu anda biz de sekiz milyara yakın insanız. E yüz sene sonra bizden de kimse kalmayacak. Hepimiz toprağın altına geleceğiz. Demek ki gelen gidiyor. Biz de gideceğiz. Ancak bizimle birlikte kalıcı olan nedir? Salih amellerdir. Allah için yaptığımız işlerdir, ibadetlerimizdir, sevaplı işlerimizdir, günahlardan kaçınmamızdır. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi ibadetleri seve seve yerine getiren, haram ve günahlardan kaçınan, Müslümanca yaşayan, Müslümanca vefat eden ve ahirette de Müslümanca muamele gören kullarından eylesin. Okuduğumuz hadisi şerifin son bölümünde ne buyurmuştu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Siz, size birisi bir iyilik yaptığı zaman ona bir karşılık verin. Siz de iyilikte bulunun. E şayet iyilikte bulunacak bir maddi imkanınız yok ise siz de ona tamam artık ben iyicene iyilik ettim kanaati hasıl oluncaya kadar siz de ona dua edin buyurdular. Dolayısıyla iyilik önemlidir. Bakalım şimdi Kur'an-ı Kerim'de üç tane ayet-i kerime okuyacağım. Bu ayet-i kerimelerde de yapılan iyiliğin, Allah için yapılan iyiliğin ahiretteki de büyük sevapları olduğunu görmüş olacağız. Rahman suresi altmışıncı ayet-i kerimede Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Hel cezaul ihsan illel ihsan.
İyiliğin karşılığı iyilik değil midir? Olay bu. Çünkü biz dünyaya imtihan için geldik. Bizi imtihan eden alemlerin Rabbi olan Allah'tır. O bizim kalbimizi, gönlümüzü, niyetimizi, her şeyimizi biliyor. Dolayısıyla biz bir iyilik yaptığımız zaman insanlar ya bu gösteriş için yaptı, riya için yaptı, desinler için yaptı gibi ne tür şeyler söylerse söylesin, bizim kalbimiz temiz ise, Rabbimizin rızası için yapmış isek kazanan biz oluruz. Niye? Çünkü iyiliğin karşılığı iyiliktir. İşte Rabbimiz Celle Celaluhu Rahman suresinde de iyiliğin karşılığı iyilikten başka bir şey midir diyor. Dolayısıyla iyilik yapan kazanıyor, sevaplı işler yapan kazanıyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi ihsan ehli olan, iyilik ehli olan kullarından eylesin. De bu ihsan kelimesi, çünkü okuyacağımız üç ayette de hepsi böyle ihsan, hepsi böyle o kökten gelen isimler zikrediliyor. İhsan şu demek. Hani bir gün Cebrail aleyhisselam bir insan suretinde Efendimizin yanına geldi, insanlar da var, böyle kalabalık ve safları yara yara geldi, dizinin dibine Efendimizin yanına oturdu ve ondan sonra Efendimiz sorular sordu. O sormuş olduğu sorulardan birisi de ihsandır. İhsan nedir dedi. Efendimiz buyurdular ki ihsan, kişinin, yani senin Allah'a ibadet etmendir. Her ne kadar sen Allah'ı görmüyorsan da Allah seni görüyor. Yani Allah'ı görüyormuşçasına ibadet etmek, her ne kadar biz Allah'ı görmüyorsak da Allah bizi görüyor. Dolayısıyla böyle bir ihsan şuurunda olduğu zaman kişi Allah'ın izniyle o yüzde yüz kazanmış olur. İşte hel cezaul ihsan illel ihsan, iyiliğin karşılığı iyilikten başka bir şey midir? Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi ihsan sahibi olan, iyi, iyilik sever olan kullarından eylesin. Kasas suresi yetmiş yedinci ayeti kerimede de Rabbimiz Celle Celaluhu bizlere bir şeyi hatırlatıyor. Yani iyilik yapmamızı istiyor fakat çok önemli bir şeyi hatırlatıyor. Ve ehsin kema ehsenallahu ileyke. Allah sana nasıl ihsanlarda, iyiliklerde, lütuflarda bulundu, sen de insanlara iyilikte bulun. Dolayısıyla bizim hiçbir şeyimiz yoktu, çırılçıplak doğduk. Evimiz yoktu, barkımız yoktu, annemiz, babamız yoktu, çocuklarımız yoktu, zenginliğimiz, tarlamız, arabalarımız, malımız, mülkümüz, efendim eşimiz, dostumuz, arkadaşımız, hiçbir şeyimiz yoktu. Allah her şeyi bizlere lütfeyledi. Ve hala bir nefes alıyoruz, görüyoruz, işitiyoruz, yürüyoruz. E şimdi bir böbrek hastaları mesela haftada birkaç gün gidiyorlar, ne büyük çileler çekiyor. İşte bir böbreğimizin bile ne kadar büyük bize faydası var ve bunları lütfeden Allah Celle Celaluhu'dur. Dolayısıyla bizlere sonsuz nimetlerle lütfeden Allah Celle Celaluhu bizlere diyor ki Allah sana nasıl lütuf ve ikramlarda bulunduysa sen de insanlara ikram ve iyiliklerde, lütuflarda bulun diyor.
Bitirirken şu ayette bitirelim. Yunus Aleyhisselam suresi yirmi altıncı ayeti kerimede de o iyilik, güzellik yapanlar Rabbimiz ahiret mükafatını beyan ediyor. Lillezine ehsenul husna. O iyilik yapanlar var ya, o cennet ehli olanlar, iyi ve güzel davrananlara çok daha güzel mükafatlar, sevaplar vardır ve ziyade ve bunun biraz da fazlası vardır. Bu ve ziyade kelimesini tefsirde ehli sünnet alimlerimizin geneli şöyle yorumlamışlardır. Allahu Teala cennette onlara cemalini lütfedecektir. Dolayısıyla iyilik yapan, sevaplı işler yapan, hayırlı bereketi, iyi güzel işler yapan Allah rızası için yaptığı zaman ahirette ona cennet vardır, Rabbimizin rızası vardır ve büyük bir mükafat olan Rabbimizin cemalini görme şerefi vardır. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi dini mubin İslam'ı bilinçli olarak öğrenip şuurlu olarak amel eden kullarından eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Dualarımızın makbul olması için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, haseten vatanımızın, milletimizin, ümmeti Muhammed'in selameti için, haseten Gazze'nin, Filistin'in, Kudüs'ün, Mescid-i Aksa'nın ve bütün mazlum coğrafyaların özgürlüğe kavuşması için, haseten Allah rızası için. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.